Hep gencecik gün gibi çocuklar İstanbul'dan, ta İstanbul'dan. Sadece iki kişi var ihtiyar adam. <laughs> Cenab-ı Allah ne, ne getirdi bana. Rabbimize şükür. Çekiyorum tesbih, hep dua edeceğim de çok yaşasınlar nini.
Ülfet teyze İpsala Aliçopehlivan köyünden çok fakir, ihtiyaç sahibi. otuz yıl önce beyi reçberlikte günlük yevmiyeci çalışırken vefat etmiş. Ondan sonra kimsesi kalmamış. Sadece köylüden gelen yardımlar ve yaşlılık maaşıyla ayakta tutunmaya çalışıyor. Acil, zaruri kışlık ihtiyaçlarını görmek üzere geldik. Biz bize yeteriz diye yola çıktık inşallah. Geç İffet teyze, gel. Gel bakalım. Bismillah.
Gel beri. Gel gel gel.
Ülfet yengenin evine geldik. Burası bir odası. Burası hem banyosu hem lavabosu. Yalnız başına yaşıyor. Komşularının yardımlarından efendim ayakta kalmaya çalışıyor. Muhtarımız burada bize neler eksikse söyleyecekler. Biz de bugün onları hemen halledip inşallah İffet yengenin yüzünü güldüreceğiz.
otuz senedir tek başına yaşıyor. Yani iki tane kızı bir tane çocuğu var. yirmi senedir çocuğu da gitti.
Çocuğum öldü on yedi yaşında. Kız öldü on dört yaşında mı on beş yaşında mı kızım öldü. Hiç bakmadım onlara hasta. on yedi yaşında. Şimdi böyle çocuk gördüğümü sanki benim çocuk gelmiş dolaşmaya beni. Ama adını torunuma koydular Hasan. Bugün de aradılar beni.
Yani banyosu yok. Her yağmur yağdığında her tarafa diyor leğen koyuyorum, tepsi koyuyorum, şey koyuyorum. Yani Ülfet yenge malum. Yani nedir? Ülfet yenge bir ihtiyarlık maaşı alıyor. Yani işte böyle yardımlarla, şeylerle, oylarla, buralarla geçiniyor.
Her şey pahalı, pahalı.
Allah razı olsun. Bu İhlas şofbenlerinden küçük bir tane.
Şofben lazım. Buraya bir şofben koyalım Allah nasip ederse. Çatının tamiratından sonra burada bir düzen oluşturulması gerekiyor.
Sen bunu yaptırtırabilir misin? Parasını bıraksak.
Yaptırırız, yaptırırız.
Bize bir fiyat verirsin.
Ustalarımız var, şeyimiz var tabii.
Tamam. Tamam.
Tabii. İffet teyze nasıl ısınıyor burada?
Kömür veriyorlar.
Şimdi devlet, devlet işte kömür verdi.
Evet.
sekiz yüz elli kilo kömür verdi. O kömürle işte bak dışarıda gördüğün temen taşıyordu. Yani
Şey ya yok benim, çok bilmiyorum kullanma.
Söyle. Çamaşır makinesi mi?
Ya çamaşır makinesi.
Çamaşır. Bilmiyorsun kullanma. Çamaşır makinesi yok.
İhlas Vakfı olarak sizlerin bize ulaştırdığı yardımları gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya gayret ediyoruz. Elimizden geldiği kadar hassasiyetle eksiklerini tamamlıyoruz. Güven abi Allah razı olsun. Çok hakiki ihtiyaç sahibini getirdi. Biz de İhlas Vakfı olarak bu Ülfet yengemizin duasını alacağız. İhlas şofben alıp taktıracak. Bir çamaşır makinesi, çok elleri üşüyor. Şimdi kendisini de alıp marketten bütün alışverişini beraber yapacağız. Kendi canı ne isterse. En önemlisi belki bütün evdeki tencereleri koyup üstünden akanları anca topluyormuş. Muhtarımız bize yardımcı olacak. Bu çatıyı da aktaracağız. Bir daha su akmayacak. İnşallah biz bize yeteriz. Elimizden geldiği kadar bütün fakir fukara ihtiyaç sahiplerini sevindirip bize bu yardımları yapanların dualarını alacağız.
Oradan ne istersen onu alacaksın. Ne ihtiyacın varsa yani. otuz senedir kocası vefat etti. Tek başına yaşıyor. Bunun çatısını, çamaşır makinesi, bazasını, şofbenini yardım ettikleri için köyüm adına hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ülfet teyzemizi aldık, markete geldik. Çok ihtiyaç sahibi olmasına rağmen hem mütevazi hem gururlu olduğunu gördük. Marketten alışverişlerini biz yaptık. Ona yardımcı olduk elimizden geldiği kadar.
Canım Hasan'ım.
Hasan'ı diyor seviyorum diyor. Benim bir tane çocuğum var, benimle tertipti.
Ne godini Hasan nerede öldü?
Yıkanırken öldü. Aa, boğuldu.
on yedi yaşında.
Onun için Hasan'ı seviyorum diyor. Peynir, peynir, yağ.
Peynir böyle şeyler.
E işte öyle şeyler.
Allah razı olsun.
Hayır. Heyecan yaptın.
Baş dönmesi bir de şey ya, sevinçten
Tabii heyecan yaptın sen.
Heyecanlandı.
mi ne mi canım?
Sevinçten, sevinçten.
Sevinçler.
Baş dönmesi ya.
Tamam.
Yatak sana yapacaklar şimdi, getirecekler. Tabii.
Ya, kamu vikat.
Allah razı olsun onlardan. Baza, baza.
Diyorsan biz ondan getireceğiz.
Evet.
Aygün'ün var öyle vazası.
Evet. Tabii. Getirecekler sana.
Benimkisi var ama yetim çürümüş, bir de ayaklar oynuyor.
Çürümüş. Tabii. Tamam. Tamam.
Tamam, biz halledeceğiz. Sen Allah'a emanet ol.
Yani
Biz burayı da
Evet.
Allah bin
yaptıracağız. Sen de bu
Tamam.
bereketi.
hayırseverlerin hepsine dua edersin. Biz sadece vesile olduk. Biz bize emanet edileni biz sana getirdik, verdik.
Sağ ol. Kırk bin kere maşallahı var ya, Allah razı olsun. Hadi öptüm, öptüm, öptüm sizin.
Tamam. Allah Allah'a emanet ol. Sağ olun.
Yatağı da buydu. Yani hepsini Allah razı olsun sizlerin sayesinde, İhlas Vakfı'nın sayesinde değiştiriyoruz. Şofbeni geldi, çamaşır makinesi geldi, gıdaları, yatak yorgan takımları. İşte böyle yerde yatıyordu. Yorganım da yoktu diyor. Yaktıydım yorganımı diyor. Eski yorgandı. Battaniyeyle yatıyordum. Şimdi inşallah ona kas tüyü yorgan aldık. En iyisinden. Nevresim takımları. Hepsini sereceğiz çeyiz gibi. Bu kimsesiz teyzeyi inşallah sevindireceğiz. Ülfet teyzemizin evine eşyaları yerleştirirken yatağını kaldırdık. Gayri ihtiyari süpürülüp temiz koymak istedik. Ben dimdik ayaktayım. Kadın halimden size süpürttürmem. Yeteri kadar zahmet verdim dedi. O da bizi çok etkiledi efendim.
Bunu, bu mikayı almayacaksınız mı? Hani Cenab-ı Allah ne, ne getirdi bana.
Teyze bunları da serelim, sana hazır hale getirelim, tamam mı?
Hı? Nerede sereceksiniz be?
Şunun üstüne.
Ki, ne buna mı?
Evet.
Aa, hadi hadi çıkar.
Tamam mı? Dur.
Tamam tamam. Takım takım. <laughs> İhtiyarlara vallahi ne e, seviniyoruz. Hep öpeceğim sevinçten hep öpüyorum. Her şeyi öpüyorum. Çek yataklar kızımda yattı mı e, omuzlarım ağrıyor, e, yani belim ağrıyor. Yaramıyor bana ama bu sert. Sert oldu mu yok bir şey. Oh bre, komşu patlayan. İki kişilik bu şimdi değil mi?
Evet, evet.
İki kişilik. Hani o iki kişilik, ben tek başımdayım. Hadi o kadar geniş olmasın yani. Bugün bütün gün uğraştınız. Akşama gitmeyin, bir yere gitmeyin, yatınız erken dinlenmeye.
Bunu da muhtarımız takacak inşallah. Pazartesi günü de çamaşır makinesini monte edecekler. Bunu da hem elektrik çekecekler hem monte edecekler. Sıcak suyla abdestini alırsın, dua edersin. Ellerini yıkarsın, bulaşığını yıkarsın. Akşam oldu, sen de şimdi dinlen. Bugün seni çok yorduk. Odunlar tam senin istediğin gibi kesildi.
Songül, sen misin?
Ona hazır. Ona hazır.
Oo.
Ee, yarın istersen gel de gör benim e, evimin içinde e, getirdiler bana e, iki kişilik e, şey vazo İstanbul'dan, ta İstanbul'dan muhtar, muhtar kamu vikanı.
Yatak. Güven.
Güven, güven aslan. Ya. Ben abdest alacağım, e, dualar ne bilirsin onları okuyorum, e, çekiyorum tesbih, hep dua edeceğim de çok yaşasınlar nini.
Ülfet teyze çok sıkıntılar yaşamış, çok çile çekmiş, aç kalmış, susuz kalmış. Fakat buna rağmen çok neşeli. İnsanlara teşekkür etmeyi, onları neşelendirmeyi, onları sevindirmeyi çok seven birisi.
Hep genceciksin, aygün gibi çocuklar. Sadece iki kişi var ihtiyar adam.
Aa, şey kuzeyi de getir. Aa, vazo geniş. Genişsene iki kişilik mi, üç kişilik mi? Türkçe çok zor be. Hadi seni de zatvorime zara şöyle preskosiš.
Yazıyor. Bu da Ahmet Sertel Bey amcanın size böyle hediyesi efendim.
Hmm.
Bunu takdim edeyim. Bunun içinde de var aynı şekilde.
Ne bu burada? Şey, ne burada mı?
Bunların içinde para var teyzeciğim. Evet, ikisinde de para var. Böyle
Retkalar hani. <laughs> Çıkmış.
İnşallah bu, bu teyzemiz hasta.
Hmm.
Ülfet Hanım, bu teyzemiz, Hüsniye Hanım teyzemiz biraz rahatsızmış. Bu teyzemize böyle sıhhat, afiyeti için hususen sizden dua istiyorlar.
Hmm. Eh, amin, amin.
Allah Teala onlardan da sizlerden de razı olsun.
Amin. Tamam, abdest alacağım. Amin, amin.
Günümüzü taktırdık.
Allah razı olsun, Allah kabul etsin.
Çamaşır makinemizi aldık inşallah.
Ne bilirsem onu okuyacağım. Sağ ol, Allah bin bereket versin. Rabbimize şükür, devlete. Ah ya Rabbim.
Bugüne kadar biz bize yettik. Bundan sonra da biz bize yeteriz inşallah.